Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Üsküdar'ın 16 mahallesi için 2014 yılından bugüne kadar hisseli olan parsellerden kurtulmak ve çürük binalardan kurtulmak için çok büyük çaba sarf ediyoruz. Bugün bir konuya açıklık getirmek istiyoruz. 2014 yılından bugüne kadar planlarımız tamam. Sıra geldi parsellerin ifrazına, yani parsellerin bölünüp küçülmesine. Küçüksu mahallemizde bulunan 917'de 4 parseldeyiz. Tam 168 bin metrekare bu parselimize çalışma var. Buradan özellikle Üsküdar Belediye Başkanlığımıza, yönetimine ve kamu görevlilerine çok büyük görev düşüyor. Bu büyük emeklerin boşa gitmemesi için dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Parseller ifraz olurken en çok dikkat edeceğimiz konu şu. Konut alanda kalan yerlerde vatandaşın binası zaten Tüylüoğlu sokaktaysa Tüylüoğlu sokakta olacak. Ama eğer arsası Tüylüoğlu sokaktaysa arsayı bir başka parsele çok kötü bir yere atıyorsanız inanın davalar açılır. Bu süreç uzar gider. Bütün emekler de boşa gider. Birinci kriterimiz şu. Konut alanda kalan yerlerde bina sahiplerinin etrafında bulunan veya beyannamesini Tüylüoğlu sokağa vermiş. Tüylüoğlu sokaktaki parsellerin herhangi birinin içinde kalması gerekiyor. Özellikle buna dikkat çekmek istiyorum. Tekrar hatırlatıyoruz. Konut alanda kalmak şartıyla hangi sokakta beyannamesi varsa binalar hariç o sokaktaki parselin içinde olması lazım. Çünkü geçmişte çok büyük hatalar yapıldı. Boş alanlar yeşil alan sayılmadı. Binaların üzerine yeşil alanlar, okul alanları getirildi. Planlarımızın heba olmaması için Üsküdar'ımızı çürük yapıdan, depremden kurtarmak için, sağlam binalara kavuşmamız için mutlaka bunlara dikkat edelim. Ben elimden geleni yaptım. Gerisi kamu görevlilerine kalmış. Özellikle 917'de 4 parselde olan bina sahibi, arsa sahibi kardeşlerim. Siteler zaten olduğu yerde kalacak. Onlara hiçbir şey olmayacak. Ama geri kalan kısımda çok dikkat edilmesi lazım. Çünkü bir binayı bir başka yere aldığınızda, arsasını bir başka yere aldığınızda o insanlar dava açacaklar. Bu süreç uzayıp gidecek. Ben son uyarılarımı yaptım kardeşlerim. Hepinize saygılar sunuyorum.